Evet sevgili dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Ee, Perşembe itibariyle kuşlarımızı üç yüz elli kilometre üstü yarışa verdik. Fakat e, dün e, derneğimizden ve organizasyondan mail geldi ve e, hava şartları berbat olduğu için gene Fransa'da kuşlarımızı e, ilk yarışımız olan yer vardı ya, e, yüz altmış kilometre falan herhalde veya yüz otuz altı mıydı? Herhalde yüz otuz altı, evet. Oraya getirdiler. Vallahi bugün yazışmalar oldu. Ee, salım olacak fakat e, hiçbir yere sayılmayacak. Sadece kağıt üzerinde bir yarış gibi, antrenman yarışı gibi olacak. O yüzden ben de size e, hem gelişlerini çekmek hem de yavruların son durumunu merak eden dostlarım var. Arkadaşlar onları e, haber etmek için, göstermek için video çekeyim istedim. Ha, kuşlar salınırsa daha kesin değil. Şu an an itibariyle saat on iki oldu zaten. Salınmadılar. Salınırsa gelişlerine çekerim. Bu arada e, görüyorsunuz. Bakınız dostlar. Çanaklar e, yavru alımı bittiği için bakınız böyle bir kovanın içine klorlu suyu dolduruyorum. üç dört gün yatırıyorum içinde. Ondan sonra temiz suyla yıkayıp kurudan, kuruduktan sonra bu kırmızı şeyin içine koyuyorum. Ta ki seneye kadar. Bu arada bahçemiz de yeşillenmeye başlandı, başladı. Evet dostlar. Dediğim üzere e, böyle video çekeyim. Hem yavruları göstereyim merak edenlere. Bu arada e, yavrularda kötü haberim var. Çünkü doğan belası beni mahvetti son iki üç gündür. Önce bakınız. Yarışta olan kuşlarımın bölümüne girelim. Dostlar gördünüz mü? Ee, gene yakımları, kümes yakımı, her şeyi tamam. Bu arada şuraya da böyle bir yer yaptım. Son bu hatırlıyorsanız bir sene sonra çıkıp gelen kuşum dostlar, tam bir sene. Bunun haberiniz yok bazı dostlarımın. Göstereyim isterseniz. Bu kuş, dur bakayım neredesin, gel. Neredesin lan? Tekelle gene zor oluyor dostlar. Bakınız dostlar. Bu Eyford D P F'nin ya bizim dernekte büyük bir yarışçının e, kuşlarının yavrusu. Görüyorsunuz değil mi? Bu da benim arkadaşlar iki bin sekiz yılının dişisi, artık yumurtlamıyor. Sırf kuşu eve bağlamak için buna verdim. Burada da herkesin yeri olduğu için tabii on iki tane sandığım olduğu için koyacak yerim yok. Ee, onun için onlara öyle bir yer yaptım. Görüyorsunuz işte. Şu anda salınırlarsa gelmeye hazır. Sonra kapaklar açılacak. Dişi erkek bir araya getirilecek. Buradan isterseniz yavaşça bakalım e, yan kutumuz nerede?
Yavruları bildiğiniz üzere arkadaşlar, ee, akşam altıdan sonra hep kararttım. Şu anda burası kapalı tabii de. Ee, sabah erkenden de açıyorum. Akşam altıda gene karartıyorum. Maksadımız neydi? Kuşlara telek attırmamak. Bakınız yavrularımız burada. Merak eden dostlar için. Gel. Bakınız e, çoğu şöyle göstereyim. İlk alınan yavrular tüylerini düzmeye başladı dostlarım. Bakınız mesela parıl parıl parlıyor. yirmi bir yirmi iki numara. Bilenler biliyor. Şöyle bir come on. Şöyle bir yapalım. Gelsinler bakayım. Bakınız dostlarım. Görüyorsunuz değil mi? Bu havalandırmayı da geçen sordunuz dostlarım. Bakınız bu basit bir e, bilgisayar fanı. Görüyorsunuz değil mi? Buradan hızını ayarlayabiliyorum. Bilgisayar fanından. Ve burada da doğal bir e, akım var. Ve kümes araları bağlantıları da böyle. Hani geçen anlamayanlar veya videolarıma denk gelmeyenler için söyleyeyim. Evet dostlar, kolonimiz yirmi sekiz tane kuşumuzdan oluşuyordu. yirmi sekiz yavrumuzdan. Maalesef birini gözümün önünde aldı dostlar. Ee, kuşlar çok yukarı çıkıyor. Hepsi grup halinde uçuyor. Yani noktanın da noktası oluyorlar sinekte. Ee, iki gün önce aralarına girdi dostlarım. Vallahi kuşları şey gibi. Hani Hazreti İsa'nın şeyi var ya, Musa'nın pardon. Asası gibi ikiye ayırdı grubu. Ve üç tanesi ayrıldı. En son geldi ve birini gözümün önünde aldı. Ondan sonra altı tane kayıp vardı dostlarım o gün. İki gün önce. Ee, iki tanesi geri geldi ama bakayım nerede? Nerede, nerede, nerede? Bir tanesinin ayağı sakat. Birisinin de kuyruk tamamen yok dostlar. Bir de arkadan takmış kancayı. Herhalde şurada bakın. Şu, şu. Koyu gök. Bakayım, tutmaya çalışacağım. O mu? Bu değilmiş dostlar. Hangisi? Çünkü birbirine benziyorlar. Maşallah. Gel. Bir tanesinin de ayağı sakat dostlarım. Kuşu bulmaya çalışıyorum beyler. Gel, gel, gel. Görüyorsunuz değil mi? Yavrular. İlk aldığımız yavrular. Ee, tabii tüyü erken düzdüler, ince tüyü. Ha bir de şunu göstereyim size. Hem o kuşu ararken. Bakınız dostlarım. Şöyle gösterelim. Görüyor musunuz? Telek. on tane telek. Yani bir tane telek atmamış kuşlar. Niye atmamış? Dediğim gibi altıdan sonra karartıyorum. Bak burada da Luxiflex var. İndiriyorum onu da içeriden dışarıdan. Ya şeyi arıyorum bu arada. Ee, vurduğu kuşu. Nerede bakalım?
Atmacanın veya doğanın vur... Aa, buldum. Buldum, gel. Bakınız dostlar. Bakınız. Şöyle göstereyim size. Buradan geçirmiş hayvana. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız bunu vurur vurmaz geldi. Hemen bildiğimiz tütün. Tütünü bastım dostlarım. Bakınız iki günde ne hale geldi. Kuyruk yok. Görebiliyorsunuz değil mi? Bir tane daha var. Ayak sakat. Arkadan vurdu. Ee, bel kısmından vurmuş hayvana. O da yeni yeni yürümeye başladı. Ama size şunu söyleyeyim dostlarım. Ee, atmaca veya doğan yırtıcı hayvan vurduğu zaman kuşunuza tütünü oraya basın. Elinizle birkaç dakika tutun. Tütün yapışsın. İnanın bana hem dezenfekte hem de ee, yarayı kapatıyor. Durun bakalım. Tütünü bulursak göstereyim biraz. Dostlar bakınız. Ee, kuşunuz atmaca vurduğu zaman bu tütünü alın. Oraya komple yaraya basın. Yaranın derinliği önemli değil. Yeter ki iç organları tamamen çıkmamış olsun. Emin olun ertesi gün kuşunuz taş gibi olur. Çünkü dezenfekte bir e, şeyi var. E, gücü var tütünün. Bu arada bakayım bir. Yavrulara devam edelim gene. Size uçum videosu sunamayacağım. Dediğim gibi hem bugün yarış var hem de ee, doğan belası. Bakınız. Dostlar bakınız. Ben size geçen de söyledim ya, bunlara ne verirseniz onu alırsınız diye. Bak. Bakınız dostlar. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? İlk yavrulardan biri tüy atmamış kuş. Tüy derken telek atmamış. Nasıl sağladık? Demin anlattım. Karartarak. Bakınız yavruya. Şimdi bunlar bak geç yavruların daha üzerinde yavruluk tüyleri duruyor yani. Ama ilk turdaki yavruların tüylerini görüyorsunuz. Parıl parıl olması lazım arkadaşlar. Kuş ne kadar parıl parıl olursa, e, jilet gibi durursa rüzgarda o kadar yarar. Bakınız o da atmacanın vurduğu veya doğanın vurduğu. Onu da bayağı düzelttik. Gel. Şöyle çekeyim sana, gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Arkadaşlar işte yirmi sekiz taneden yirmi altı, yirmi altı taneye indirdik. iki üç tane yavru, e, şu taklacıların olan bölümünde postalı yavrularım var. üç dört tane de oradan gelirse işte bunlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız dostlar. Ama maşallah görüyorsunuz. Bakınız en son yavru, biliyorsunuz o ufak yavru var ya bu. Gel. Tüyünü bak nasıl. Şimdi çok çirkin değil mi? Ama attığı zaman böyle olacak dostlarım. Bak bu yirmi bir, herhalde yirmi bir numara. Ha, yirmi ikide kardeşi geldi yanına. İlk yavrular dostlarım biliyorsunuz.
Bakın şöyle göstereyim tekrar. Ee, çok yüksek uçuyorlar dostlarım. Hepsi şu yavru hariç hepsi şu anda sineğin sineğinde yani. Bak. Görüyor musunuz dostlarım? Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Bu videoyu çekmemdeki amacım e, arkadaşlara, soran arkadaşlar yavruları çok merak ediyorlar. Yavruların son durumu bu. Ama işte doğan belası beni mahvetti dostlarım. Bir tanesinin de bak ayağı nerede şu anda bilmiyorum. Topallıyordu. O da düzelmiş herhalde ki. Bakayım bir. Ha, buldum dostlar, elime geldi vallahi. Bakınız. Arkadan vurmuş. Görüyor musun ayağın arkasına? Bu da düzeldi. Bakınız az topallıyor. Sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Gel. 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 Gel oğlum. Görüyorsunuz değil mi? Parlayanlar maşallahları var. Bakınız. Bu arada gene e, kümes yakma işimiz e, on beş günde bir falan devam ediyor. Arkadaşlar bu aralar e, salgın felaket. E, eğer önleminizi almazsanız e, sonuçları kötü oluyor. Sağdan soldan çok duyuyorum. E, bir de bu yağmurlu havalarda şu olukların orada, e, yağmurlukların orada biriken sulardan kuşunuz su içerse emin olun ertesi gün pislikleri anında değişiyor. Bakınız benimkilerin pisliklerine top gibi arkadaşlar. Maşallah. Bak bu da bak. Bu da bana aşık bakınız. Gel. Ne yapıyorsun oğlum? Dur. Şöyle atayım da görsünler sizi. Gel. Hadi. Gel. Gel oğlum. Arkadaşlar ben bunlara normalde günde bir kere yem veriyorum şu anda. Biliyorsunuz saat dörtte salıyorum. beş beş buçuk gibi içeri geliyorlar. Ondan sonra komple yemliyorum. Doyana kadar. Ha şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar soruyor. Abi ne zaman, yani ne kadar vermemiz lazım kuşbaşı diye. Arkadaşlar normalde kuşlar bir çorba kaşığı karışık yem ama. Ee, yavrusu mavrusu yoksa ben şuraya işaretliyorum. Şu çiziyorum burayı. Bu da bu arada var ya, abartmıyorum, on beş senelik kutum bu benim. Konserve kutusu. Onu işaretliyorum. otuz kuşum var. otuz kaşık dolduruyorum. Bir tane de ekstra atıyorum içine. Ee, ondan sonra e, öyle yemliyorum. Ha, yavrularınız ilk ayırdığınızda uç, daha uçmadıkları halde o zaman ne yapacaksınız? Bu yemliği dolduracaksınız. Kuşlarınız ne zaman hangisi ilk suya giderse dostlarım bilin ki ee, yemleme işi bitmiştir. Hemen yemliği boşaltmanız lazım. Şu anda bak e, kırmızı taş, e, çakıl makıl var içlerinde.
Anlatabildim mi dostlar? Ben bu video uçum videosu olmadı bugün. Böyle bir video çekmek istedim ha. Şimdi kuşlar salınırsa bilmiyorum. Bunun arkasına eklerim veya ayrı bir video yaparım dostlarım. Anlatmak istedim bunlar. Ee, işte gördüğünüz üzere yavruları merak edenler de bir fikir sahibi oldu. Bu arada kanala ilgi gerçekten büyüyor dostlarım. Yavaş yavaş gidiyoruz ama ee, hani hızlı giden atın şeyi seyrek düşmesin hesabı. Dostlarım abone olmayı, e, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince size her türlü yardımda bulunmaya çalışıyorum. Arkadaşlar lütfen es geçmeyin. Ee, Allah'a emanet olun. Ne diyorduk? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Herkese selamlar, saygılar dostlarım.